Bugün size kredi ve borçlanmadan bahsetmek istiyorum. Kredi dediğimde size borç vermek isteyen ya da borç verebilen kurum ya da araçları düşünün. Örneğin kredi kartı. Kredi kartıyla bir şey satın aldığınızda, kredi kartını aldığınız kurum ya da banka aslında size borç veriyor demektir. Kredi kartınızın ödeme günü geldiğinde sizin de bu borcu geri ödemeniz gerekir. Eğer ödeme gününde ödemezseniz de sizden faizli bir ödeme yapmanızı isterler. Alabileceğiniz farklı borç ya da kredi çeşitleri bulunur ve bunların her birinin maliyetleri de farklıdır. Aklınıza borcun da maliyeti olur mu diye bir soru gelmiş olabilir. Bazı durumlarda borç aldığınız anda ödemeniz gereken bir meblağ bulunabilir. Ancak çoğu durumda aldığınız borç miktarının üzerine bir de faiz ödersiniz. Aldığınız borç için %2'lik bir faiz ödemek demek, %20 ya da 30 faiz ödemekten daha az para ödemek anlamına gelir. Bu meblağlar size çok büyükmüş gibi görünmeyebilir ancak %2 ile %20 arasında çok büyük bir fark var. Bileşik faiz konusunda hazırladığımız videoları izlediyseniz %20 hatta %10'luk bir faiz bile bir de borcunuzu zamanda ödemediğinizi varsayarsak kendinizi bir anda çok büyük bir borcun altında bulabilirsiniz. Hatta aldığınız borçtan çok daha fazlasını faiz olarak geri ödemek zorunda bile kalabilirsiniz. Peki söz konusu olabilecek senaryolar hangileridir? Daha mı az öderiz yoksa daha mı fazla? Kredi notu ile ilgili hazırladığımız videoda da var ve kredi notunuz ne kadar yüksekse size borç verecek kurum için o kadar az risk teşkil edersiniz. Bu yüzden de sizden istenecek faiz oranı genellikle daha düşük olur ve bu gayet iyi bir şeydir. Bundan farklı borç çeşitleri de vardır. Örneğin geri ödeyemediğiniz bir borç olması durumunda size borç veren kişi sizden para dışında şeyler talep edebilir. Bir ev satın almak için bankayla mortgage sözleşmesi yaptığınızı düşünelim. Bu da bir borç türüdür. Önden bir miktar peşin ödeme yaparsınız. Borcunuzun sebebi her ne olursa olsun geriye ödeyememeniz durumunda banka evi elinizden alıp muhtemelen bir başkasına satacaktır. Bu durum banka içinde bir miktar risk içeriyor. Evi sizden almak ve size verdiği borcu karşılayabilmek için başka bir alıcı bulmak her zaman kolay olmayabilir. Örneğin emlak fiyatları düşebilir. Sizden peşin ödeme istemelerinin sebeplerinden biri de budur. Ancak yine de çok büyük bir riskten bahsetmiyoruz. Peşin ödeme yaptığınız meblağ ne kadar yüksekse faiz oranınız da o kadar düşük olabilir. Arabalar bu anlamda evlerden çok daha riskli. Araba satın almak için muhtemelen daha yüksek faiz oranları ödemeniz gerekir. Ve eğer araba için aldığınız kredi borcunuzu geri ödeyemezseniz banka arabanızı alıp başkasına satacaktır. Spektrumun diğer ucunda kısaca değindiğimiz kredi kartları bulunuyor. Kredi kartınızla alışveriş yaparsanız ve eğer borcunuzu zamanında ödemezseniz kredi notunuz bile durumdan etkilenecektir. Eğer sonrasında kredi almak isterseniz sizden çok daha yüksek faiz oranları isteyeceklerdir. Bankanın bakış açısındansa çok daha riskli bir durum söz konusu olduğu için faiz oranlarını yükselteceklerdir.
Bu faiz oranı muhtemelen %10, 20 hatta %30'lu rakamlar olacaktır. Bunun ne kadar yüksek bir faiz olduğunu herhalde söylememe gerek yok. Farklı videolarda kredi kartı borçlarınızı zamanında ödemeniz gerektiğini söylememin sebebi de bu. Bir de çok ekstrem türde krediler var. Örneğin maaş günü kredisi. Bu videoyu izleyenlere seslenmek istiyorum. Maaş günü kredisinden uzak durun. Paraya ihtiyacı olan, hatta bu konuda biraz da çaresiz olan insanlar buna başvurabilirler. Birinin 500 dolar borç istediğini düşünelim. Maaş günü kredicileri bu kişiye 500 dolar verirler. Ancak kişiden maaşını aldığı günü takip eden 3 gün içinde örneğin 550 dolarlık geri ödeme yapmasını isterler. 50 dolar çoğunuza fazlaymış gibi gelmeyebilir. Ancak bunu yıllık faiz oranı olarak düşünürseniz, ki bu konuyla ilgili bir video da hazırlamıştık, bu inanılmaz derecede büyük bir faiz oranıdır. Hele bu yola düzenli olarak başvuran birini ele alacak olursak, bu kişi kendini çok büyük bir borç döngüsünün içinde bulacaktır. Maaş günü kredicileri umduğundan çok daha fazla para ödemek zorunda kalabilir. Büyük resme bakarsak kredi aslında kötü değil, hatta faydalı olabilecek bir araçtır. Bir yatırım yapacağınız zaman, emlak satın alacağınız zaman, ev ya da araba satın alacağınız zaman, bunlar kredi almanın değerlendirilebileceği mantıklı durumlar. Hatta zaman zaman tüketim amaçlı kredi de alınabilir. Ancak bunu yapacaksanız çok dikkatli olmanızı öneririm. Söz konusu kredi almak olduğunda ne kadar riskli bir kredi geçmişiniz varsa kredi veren kurum da sizden o kadar yüksek meblağlar talep edecektir.